Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bed Wars oynayacağız ve ayrıca e, çok güzel bir şeyden bahsedeceğim size. Sesi açalım biraz. Lan. Niye ses çıkmıyor? Heh. Ses düşük olsa da sıkıntı olmaz. Herhalde diye düşünüyorum sanki. Kesin, hadi bakalım. Şu yanı eleyelim de. Haydi bakalım arkadaşlar, bildiğiniz üzere V I P Plus oldum. Videomu da çekmiştim. V I P Plus'ı bugün aldık ama o videonun görüntüsü biraz bozuk çıkmış. Arkadaşlar e, O B S ayarlarım bozulmuş. E, bir sıkıntı çıkmış. Sıkıntı olmaz yani diye düşünüyorum. Çünkü yine V I P Plus'ız, yine videodayız yani. Lan oğlum. Allah bak az kalsın düşüyordum. Şu az kalsınlar bitmiyor arkadaşlar. Şöyle altına şöyle. Yaldır şimdi. Adam taş kılıç almış be oğlum. Var yatağı kır. Kıramadım. Yatağı da kıramadım ya. Adam taş kılıç almış şimdi kanka. Ben de taş kılıç aldım. Hadi bakayım gel. Gel. Şu yatağı bir kaplayalım, biz zaman kazanıyoruz. Tek vuruş. Kanka bu kadar kolay olamazdı. Az önce tahta kılıçtı. Şimdi taş kılıcı. Gel bakayım. Bir kez daha öldürebilirim seni. Hmm, çok kolay oldu. Kilavrayı mı ayarladın kanka? Adam kilavrayı ayarlamış. Ben ne yapayım yani şimdi aga. Ben şunu çekelim. Tamam. Koş koş, blok taktiklerini de kullanacağım bu sefer. Ama yol fight olmaz kanka. Bu kadar. <laughs> Kanka bu kadar basit olamaz yani. Ya beklemiyordum. Of.
Yaldır. Ortaya. Ya bir keskinlik basamam ben ya. Böyle olmaz. Şimdi gideceğim, bütün elmaslarım boşa gidecek. Ben yapamam. Şimdi yaldıralım. Arkadaşlar ben video çektiğimi unuttum. Harbiden. Üf. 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 Üf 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 üf. Yaldıra yaldıra basmaya basmaya basmaya. Yaldıra basmaya basmaya basmaya. Yes mi no mu ne alakaysa. Tamam şeyle basarız. Korumada basarız. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Oo. Kanka ben şey alayım dur. Ben birincisi aldık, görünmezlik bir de şu. Tamam, bir tane şuna, bir tane, bir tane de buna. Tamam, hmm, tamam arkadaşlar. Şimdi bu oyunun içinden geçme zamanı. Bu oyunu bitirme zamanı. Kırmızıyla ben kalmışım. Kırmızının base nerede? Kırmızının base şu mu? Kırmızının base hangisi? Ben bulamıyorum kırmızıyı.
Kırmızının base büyük ihtimalle yakınlarda. Öyle hissediyorum yani. Ya kırmızı base nerede? Ha, kırmızı base'i buldum. Sonunda buldum. Allah! Oo, lan adam lobi çekti. Adam lobi çekti. Arkadaşlar partimizi kazandık. Konuya girebiliriz. Ben konuya girmeyi unuttum. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar biz bir çekiliş yapacağız. Biz bir çekiliş yapacağız. Ee, V I P Plus çekilişi arkadaşlar. V I P Plus çekilişi katılmak isteyenler e, katılmak isteyenler kanala abone olup videoya like atıp e, yorumlara da ben katılmak istiyorum yazsın. E, çekilişten çekilişte çıkan ilk üç kişiye V I P Plus hediye arkadaşlar. V I P Plus hediye vereceğiz arkadaşlar. Ee, hadi bakalım yani lan ne oldu ya? Arkadaşlar bu çekiliş güzel bir çekiliş olacak. Allah Allah. Yani sonuçta V I P Plus çekilişi yani. Lan bez ortaya gidiyor oğlum, ne ara ya. Arkadaşlar ben Speed Bridge'de kendimi geliştirdim. Tamam. Sarı yatan gitti. Sarı bu kadar kolay olamazsın. Oğlum dört tane zümrüt geldi başta. E tamam, çok güzel. Ben bununla yaşayabilirim yani. <laughs> Kanka sağ ol ya, ciddiyim. Dört tane zümrüt beleşe aldık. Yanı da çok kolay eledik. Ee bu kadar mıydı yani? Harbiden bu kadarmış. İlk defa yanı bu kadar kolay eledim arkadaşlar. Ee set aldık. Allah kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Set aldık, elmas kılıç aldık, kaç.
Adam geliyor. Kendimi riske atmak istemiyorum. Keskinlik de basacağız. Hayır! Hayır! Bütün zümrütlerim ona gitti. Ya kanka arkadan vurmaya ne gerek vardı şimdi ya? Görürsün sen. Görürsün sen. Ya kanka beş tane zümrüt ona gitti ya. Adam set aldı ya. Ee, biz öldürdük bu adamı. Ne yapalım yani? Arkadaşlar şimdi gelip bana laf etmeyin. Elmas kılıç almam şarttı. Şimdi ortadan yine beş tane zümrüt toplayacağız. Adam gelip bizi öldürecek. Kazandık. <laughs> Adamın balansı koptu galiba. Abi bir, bir part daha atalım. Bakalım kaç dakika olmuş. on dakika olmuş daha ya. on dakikada iki part kazandık yani. Güzel. Çekilişten de bahsettik. Arkadaşlar e, üç kişi kazan, üç kişi sadece katılırsa sadece üç kişiye vereceğiz. <laughs> Tamam, tek V I P Plus biziz. Acaba God Bridge yapmaya çalışsam mı ya? Yok, bence riske atmak istemiyorum. Güzel speed bridge yapıyorum zaten. Hiç kendimi riske atmayacağım. Sonra adam gelip bize edecek. Oldu canım yani. Allah. Allah! Ya ne ara geldin kanka ya? Keşke yatak kaplasaydım. Yatak gitti. Ya aga be. İki part kazandık ama bu part kazanamadık ya. Olsun. Adam ne ara geldi onu da anlamadım ki ben.
Nereden gideceğiz? Şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar e, en kolay yenilediğim partlardan bir tanesi de e, şeydi, şu bozuk çıkan V I P Plus olup yine aldık videosu. Adam adam meydan okuma açmış. Ya ben ne yapıyorum böyle ya? Adam atlayacak ki. Yes. Ya şöyle ne ara çıkıyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum. Altın elmamızı da yedik. Harbiden ne ara çıktın kanka? Adam taş kılıç almış. Onu yemeyecektin işte kanka. Tek bu. Aa! Ölmedi. Ölmedi. Ya ne yaptım ben ya? Bak şunu. Ya iki canım kaldı. Ama haksızlık. Atlayacaksın değil mi kanka? At, aa, mecbur atlayacaksın ya. Allah vuramadım. Ya ben ne yapıyorum ya? Pusulayı aldım elime ya. Ya ne oraya takırdın kanka? Bu adam hile hile. Ya bu adam hile ya. Allah Allah. Bu partta son part olsun abi. Ne yaptım ben ya? on dört dakika olmuş. on ilk hepimizi öldürmeye geliyor. Lan ne yaptım ben? Bari yatağa kaplayayım.
Yan base yok mu? Gerçekten mi? Varmış. Adam tahtayla kaplıyor. Oğlum görürsün lan sen. Ben de tahtayla kaplayacağım. T N T almışım. Neyse sıkıntı olmaz. T N T de işimize yarar yani. Lan ne yaptım ben? Ya ben ne yapıyorum ya? O kadar geliştim sonra öldüm ya. Bu nedir ya? Ya kanka böyle bir şey yok ya. Ciddiyim ya. Allah Allah. Geliyor mu adam? Lan adam ortaya gidiyor yine. Benim bir T N T almam lazım. Hadi ya T N T hadi. İki tane şey veremiyorum mu yani beş saat? Ne kadar daha beklemem lazım? Ya adam olacak. E adam ortaya gidiyor. Güzel. Bize zümrüt getirir. Lan! Ya ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Allah Allah ya. Ya ben ne yapıyorum ya? Harbiden ya. Ee, adam set olacak. Adam set olacak. Koş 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 koş, adam set olacak. Lan ölmüyor, ölmüyor. Bunlar niye ölmüyor? Set oldu adam ya. Ya adam set oldu ya. Of. Kanka oyun daha yeni başladı, yeni başladı. Şunu yapmayın. Tamam, çok güzel, çok güzel. Lan adamın yatağı, e, adamın yatağı yok. Güzel. İşimize gelir.
Ya adam ölmüyor artık, yeter ama. Şurada demir kılıç aldım, bir zevkini çıkartmadınız ha. Kaç tane? Üç tane. Ortaya giderim, ben de demir set olurum. Ne olacak? Demir set demişim. Elmas set. Buradan dört tane çıkarsa alırız. Yani niye alamayalım değil mi? Aldık ki. Aldık. Elmas set olacağız. Bu oyun çok kolay olacak. Gibime geliyor. Olmaya da bilir. Belki. Aa ya kanka ya. Ya of. Ya of ya. Ya şu ateş topu olayından vazgeçin artık ya. Of ya. Hep elmas alıyorum. Elmas demişim. Zümrüt alıyorum. Geliyorum. Ateş topu atıyorsunuz ya da arkamdan vuruyorsunuz, öldürüyorsunuz. Kanka yeter ama ya. Ya neyse. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Selametle kalın, hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay. Abone olun unutmayın. Çekilişi de unutmayın arkadaşlar.